Merhaba, Evimizde Tarih yüz kırk birinci bölümle yine karşınızdayız. Bugün yine takipçilerimizin bize ısrarla sorduğu bir başka soruya yanıt arayacağız. Acaba ikinci. Abdülhamid donanmayı çürüttü mü? Direkt ben böyle soruya giriyorum.
Evet, çok direkt girdin <laughs> soruya.
Yani <laughs> çünkü soru hep bu şekilde takipçilerimiz tarafından soruluyor ve ısrarla e, cevaplamamız isteniyor.
Soruluyor. E, evet.
Yani ikinci.
Tabii.
Abdülhamid donanmayı çürüttü mü?
Tabii şimdi bizim takipçilerimiz bunu merak edip sordukları gibi zaten yıllardır da kamuoyunda da çok tartışılan bir mevzudur bu.
Evet.
Ve genel kanaat da işte ikinci. Abdülhamid donanmayı Haliç'te çürümeye terk etti ve çürüttü şeklinde bir şey vardır ve buna çok da inanılır aslında, böyle olduğu düşünülür.
Hı hı.
Şimdi ben de bir karşı soruyla cevap vereyim. Hangi donanma <laughs> diyeceğim şimdi. Dolayısıyla meseleyi açmak gerekiyor tabii.
Hmm.
Yani meseleyi açmadığımız zaman e, işte o kalıplaşmış bir takım böyle şeyler, ifadeler, değerlendirmeler e, çok da fazlaca yayılıyor.
Hmm.
E, ve insanlar tabii ki e, birçok şeylere inanmaya hazır bir şekilde bulunuyorlar.
Hı hı.
E, bu da öyle bir konu. Yani,
Yani şimdi burada ikinci. Abdülhamit'e karşı direkt bir suçlama var. Yani sanki bir donanma var ve ikinci. Abdülhamit bunu hiç kullanmadı. Donanma olduğu yerde çürümeye bırakıldı.
ha, e, evet, yani şimdi tabii bir donanma var da onun niteliğine bakmak lazım.
İmaj bu.
Bir de tabii şimdi bu, <laughs> bu tarz söylemlerin bir yönü de şu. Şimdi e, Sultan Abdülaziz'e yapılan darbede, saray darbesinde tabii donanma da kullanılmıştı.
Hı hı.
E, dolayısıyla şimdi ikinci. Abdülhamit işte donanma kendisine karşı bir darbe yapmasın diye Haliç'te çürüttü şeklinde bir bakış açısı da var yani. E, dolayısıyla hepsini bir enine boyuna değerlendirmek lazım.
Evet.
Şimdi önce şuradan bir başlayacağım ben. Şimdi ikinci. Abdülhamit padişah oldu. otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altı.
Evet.
Şimdi padişah olduktan sonra daha önceki e, padişahlardan daha farklı bir şey yaptı ikinci. Abdülhamit. Birçok yeri ziyaret etti.
Hı.
Bu ziyaret ettiği yerlerden biri de tersane. Tersaneye gitti. Orada şeylerle işte deniz subaylarıyla beraber yemek yedi. Ve orada bir konuşma yaptı onlara. Bir nevi ülkenin deniz politikasına yönelik bir konuşma bu. Şimdi önce buna bir değinmek istiyorum.
Tamam.
Yani burada neler anlattı denizcilere, ülkenin denizcilerine neler anlattı? Şimdi diyor ki onlara, Kaptan Paşa, paşalar beyler, böyle başlıyoruz ifadeye. Bir deniz ülkesi olduğumuz için donanmamızın muntazam bulundurulmasına ihtiyacımız malumdur. Mevkiimizin ehemmiyeti ve sahillerimizin genişliği bu ihtiyacı çoğaltmaktadır. Binaenaleyh heyetimizin başlıca kuvvetleri arasında yer alan bahriye gücümüzü geliştirmeye çalışmalıyız. Çünkü deniz kuvvetlerini artırmanın bir nihai noktası yoktur. Zamanın gerektirdiğine ve teknolojideki gelişmelere bağlı olarak değişikliklere uğramaktadır. İş bu değişiklikleri dikkate alarak bunlardan bütünüyle faydalanmayı hedef olarak belirleyelim.
Deniz kuvvetlerimizin emir ve subaylarının yetiştiği yer olan Bahriye Mektebi'ni tedrisatını geliştirip düzenli hale getirelim.
Yani Abdülhamit burada diyor ki e, teknolojik gelişmeleri kendi tersanemizde ve gemilerimizde uygulayalım.
Evet. Uygulayalım. Buna yönelik olarak da gerekli e, subayları yetiştirelim diyor.
Yani takip edelim diyor. Evet.
Sonra devam edelim. Devletimizin mali harcamalarının önemli bir kısmı şimdiye kadar donanmamızın tanzimi için sarf edilmiştir.
Evet.
Burada da Sultan Abdülaziz'in donanmaya yapmış olduğu o yüksek maliyetli harcamalardan söz ediyor.
Bahsediyor.
Evet. Harcanan bu meblağların semeresiz kalmaması için gemilerin iyi kullanılıp iyi halde bulundurulması pek itina, itina edilmesi gereken meselelerdendir. Heyet-i Bahriyemizin bütün fertleri şu tavsiyeyi uyguladıkça vatana en güzel hizmeti yapmış olurlar.
Evet.
Şimdiye kadar gösterilmiş olan gayretlerden dolayı etmiş olduğum takdir ve teşekkürün sebeplerini arttırmış olurlar. Şimdi bu konuşmaya baktığımızda donanmaya düşman bir padişah görmüyoruz burada, değil mi?
Çok önem verdiğini, evet. Tam tersi e, donanmaya çok önem verdiğini ve güncel gelişmelerle birlikte o güncel gelişmelerin de donanmaya aktarılması gerektiğini, teknolojiyi kullanmak gerektiğini söylüyor.
Ha. Evet. Evet. <laughs> Aynen. Evet. Bir taraftan da ama maliyetli bir iş bu diyor.
Hı hı.
Burası <laughs> önemli çünkü maliyetli bir olması.
Evet.
Yani burada şimdi bir donanma düşmanı bir padişah portresi çıkmıyor.
Çıkmıyor, evet.
Ha, şimdi e, dolayısıyla e, ikinci Abdülhamit bir kere nasıl bir donanma devraldı onu da bilmek lazım. Şimdi bir de biraz önce söyledik ya bazı e, şeyler, Abdülaziz'in donanması işte e, bazı yerleşmiş kalıplaşmış ifadeler oluyor.
Abdülaziz, evet.
Bunlardan biri de Sultan Abdülaziz dünyanın işte ikinci büyük donanmasını yaptı veya üçüncü büyük donanmasını yaptı şeklinde gene yerleşmiş bir kanaat var.
Hmm. Hmm. Ha, bu doğru değil mi?
Yani şimdi işte e, esas mesele burada. Yani ne dereceye kadar doğru?
Yani şimdi e, Abdülaziz dünyanın ikinci büyük donanmasını yaptı deyince hakikaten e, ondan kalan çok, evet, iddialı bir ifade ve ondan kalan çok e, önemli bir donanmanın çok sayıda gemilerin olması gerektiği.
Hı. Çok iddialı bir ifade. Ha. Muazzam bir birikim, donanma birikimi ve dolayısıyla Abdülhamid aldı bunları çürüttü şeklinde.
Hı.
Şimdi burada bir o zaman envanter çıkaracağız.
Evet.
Yani şimdi ikinci e, Sultan e, Abdülaziz'den ikinci Abdülhamid'e ne intikal etti?
Ne kaldı? Gemiler neler?
Şimdi bir <clears throat> birkaç örnek vereceğim. altı zırhlı fırkateyn, dokuz zırhlı korvet, yedi zırhlı duba, dört ahşap kalyon, altı ahşap fırkateyn, yedi ahşap korvet, altı ahşap, ahşap navi, beş ahşap uşkuna, dört ahşap gambot, elli beş nakliye gemisi, on tarak duba. Şimdi e, bunları tabii ben biraz açayım aslında.
Yani evet, yani bu işte hani gambottu.
<laughs> Neden bahsediliyor? <laughs> Evet.
<laughs> Hadi gambotu duydum daha önce de e, çok farklı isimler söyledin.
Şimdi bunlar arasında en büyük diyebileceğimiz işte e, fırkateynler tabii ki.
Tekrarlayamıyorum. Hı hı.
Yani üç bin ton, beş bin ton <laughs> şeyinde savaş gemileri yani.
Ha, onu diyecektim. Savaş gemisi mi, ticaret gemisi mi? O da.
Savaş gemisi tabii buradaki donanmadan söylüyoruz. Dolayısıyla savaş gemileri.
Hı, donanma, evet doğru.
Hı. Şimdi Birçok <laughs> yok şimdi birçok şey saydım.
Cahilliğime. <laughs>
Çoğuna ahşap dedim.
Evet. Evet, ahşap dedin.
Heh, şimdi ahşapın devri çoktan geçti aslında.
Evet, tabii.
Yani bin sekiz yüz Kalyon da evet, o da ahşap e, tabii ki.
Kalyon dedim bir de. Yani kalyon da çok önceden kullanılan bir e, hani o kadar cahil değilmişim.
Heh. Şimdi Kırım Savaşı'ndan itibaren zırhlı devasa gemiler savaşlarda kullanılmaya başlandı.
<laughs> Evet. Evet.
İşte kruvazör deniyor onlara mesela.
Hmm. E şimdi az önce saydıkların içinde bunlar yok.
Bunlar yok. E, evet, bunlar yok.
E, yani Abdülaziz'den intikal eden gemiler bunlarsa e, yani evet
Hı. Yani güçlü bir donanma yok aslında. Sayı olarak belki şey var, fazla gibi görünüyor.
fazla gibi görünüyor.
Ama onların birçoğu ahşap, zaten iş yapacak durumda değil.
Evet.
Dolayısıyla e, dokuz tane zırhlı korvet, korvet, yedi zırhlı duba. Duba altı zırhlı fırkateyn.
Yani bunlar mı esas e, dönemin koşullarına daha uygun?
Yani e, evet, iş yapabilecek, iş yapabilecek durumda olan. Peki şimdi bu donanma mesela bir de e, evet e, Sultan Abdülaziz'in ciddi para harcadığını da biliyoruz bu donanmaya.
Hı hı.
Çok özel önem veriyordu. Yani hatta kendi döneminde alınan dış borçların bir kısmı da <laughs> burada kullanıldı.
Evet.
Donanmaya gemi satın alınmasında kullanıldı. Tabii o dönemin teknolojisinde ülke bunları yapamıyor. Buharlı zırhlı gemiler aslında artık kullanılmaya başlayan e, ve büyük topları olan, etkili topları olan, menzile çok uzak menzile gidebilen ve süratli gemiler.
Evet.
Dediğim gibi Kırım Savaşı'nda kullanılmaya başlandı. E, ondan sonra işte Sultan Abdülaziz böyle bir girişimde bulundu. E, şimdi bu donanma mesela doksan üç Harbi'nde, yani bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda ki ikinci.
Hı hı.
Abdülhamit artık padişah ne yaptı?
Evet. Hı hı. Bu gemileri
Yani dünyanın ikinci güçlü donanması.
madem ki.
Ne, evet, ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Yani şimdi dona, bir savaşı kaybettiğimizi biliyoruz.
Evet.
Karada zaten ağırlıklı olarak savaş cereyan etti. E, ama bu donanmada herhangi bir şey yapamadı. Yani dolayısıyla demek ki güçlü değilmiş. Bir kere net bir şekilde bunu görüyoruz yani.
Yani olsa zaten Abdülhamit de bunu kullanır yani savaşı kazanmak ister.
Kullanır. <clears throat> Muhakkak yani e, niye şey yapmasın? Üstelik şimdi sonrasında savaş kaybedildiği zaman e, tabii Ruslar birçok an, şey dayattılar, birçok husus dayattılar. E, onlar arasında donanmayı da el koymayı e, düşünmüşlerdi ve bu konuda dayattılar aslında. E, fakat e, her ne kadar çok işlevsel olmasa da ikinci. Abdülhamit donanmayı vermemek için ciddi bir şekilde direndi ve bunu kabul ettirdi.
Hı hı. Direndi. Evet.
Yani demek ki Abdülaziz'den intikal eden donanma öyle tahmin edildiği gibi güçlü bir donanma değildi.
Evet. Hı hı.
Bir de olayın şu boyutu da var tabii. Bunlar yeni teknoloji gemiler.
Şimdi onun personeli ve özellikle teknik elemanları da son derece önemli.
E tabii yani.
Kime kullandırıyorsun? Kendi askerin mi, kendi subayın mı?
Evet.
Yoksa İngiliz gelip veya İsviçreli gelip bir Belçikalı mı gelip oradaki teknik hizmetleri yapıyor?
Hmm, eğitim veriyor.
Ha, eğitim veriyor veya bizzat kullanıyor.
Hmm, bizzat kullanıyor.
İşte Çarkçıbaşısı mesela.
Hmm.
Şimdi bu, bu, bu e, e, tabii şimdi henüz o e, bizde bu anlamda yeteri kadar yetişmiş deniz subayı da yok.
O da bir soru işareti. Yani diyorsun ki hani gemi olsa da bunları kullanabilecek personelimiz, elemanımız yok.
Heh, işte bu da, bu da son derece önemli çünkü.
Evet. E, kullanamadıktan sonra da yatar tabii donanma.
Doğru. Sonraki dönemlerde de bunun sıkıntısı hissedilecek aslında.
Evet.
Ha, donanma önemli mi? Tabii ki donanma çok önemli aslında.
Hı hı.
E, ama e, şimdi Osmanlı'nın da tabii mevcut konumu itibariyle, yani ikinci. Abdülhamid'in padişahlık yaptığı dönemlerde e, artık saldırgan bir ülke değil, kendini, coğrafyasını muhafaza etmeye çalışan bir ülke konumunda. Şimdi böyle ülkeler dışarıya açılmaktan çok işte daha çok kara ordusunu güçlü tutmaya çalışırlar. Çünkü toprağını, öncelikle toprağını savunacaksın.
Evet.
Şimdi ikinci Abdülhamit politikası da buna yönelik oldu.
Evet.
Ha, dolayısıyla zaten şimdi doksan üç Harbi, sonra ülkenin iflas etmiş olması, Duyun-u Umumiye süreci, bunları daha önce de değinmiştik. E, dolayısıyla e, ancak bin sekiz yüz seksen beş falan ondan sonra e, devlet mali açıdan kendini toparlamaya başlıyor ve bu anlamda şeye de e, el atılıyor. Yani donanmada da e, en azından mevcut gemilere ilaveler yapılması e, anlamında.
Hı hı. İhtiyacı doğuyor.
E, evet. E, sonuçta mesela e, işte gerek e, Türk tersanelerinde gerekse yabancı tersanelerde ıslanma, ısmarlama yapmak e, suretiyle e, bir çaba var bin sekiz yüz seksen sekiz yılı ve sonrasında. Mesela tersanede beş kruvazör inşa edilmeye başlanıyor ama sonu gelmiyor. E, bin sekiz yüz seksen altı yılında ilginç bir gelişme var. Gene denizcilik ve donanma anlamında. E, Sultan Hamid iki tane denizaltı satın alıyor.
Hmm.
Bu da ilginç bir gelişmedir. Bir İngiliz mühendisin yapmış olduğu iki denizaltı. bin sekiz yüz seksen altı tabii o dönemin teknolojisi, bunlar günümüzle mukayese edilmeyecek tarzda ilkel şeyler.
Yani padişahlığının onuncu yılında falan bin sekiz yüz yetmiş altı seksen altı yani hala e, denizciliğe de önem verdiğini gösteriyor aslında.
E, evet. E, evet. O yani en azından bunlara <laughs> geliyor geliyor tabii.
Geliyor mu gemiler, e, denizaltılar geliyor.
Yani erken bir şekilde bunlara sahip olmanın ülkeye avantaj kazandıracağını düşünerek e, bunları satın aldı. Hatta e, bazı gösteriler de yaptılar. Bunlar dalma e, şeyde e, Boğaz'da dalış çalışmaları vesaire yaptılar.
Hı hı. Peki kullanıldılar mı bunlar hiç?
Yok. Çünkü teknolojisi son derece geri.
Hmm.
E, geldi. Hatta birinin adı Hamidiye'ydi, birinin adı Mecidiye'ydi.
Evet.
Bu denizaltıların.
Hmm.
E, işlevsel olmadı.
Hamit, Mecit.
E, evet, işlevsel olmadı.
Evet.
E, dolayısıyla yani şimdi e, dediğim gibi yani kara ordusuna daha önem veren bir e, padişah, e, denizcilikte ise Mali meselelerde tabii ki ön plana çıktığı için e, şey daha zor.
Hı hı.
Şimdi şuradan bir örnek vereyim mesela. E, şey tabii ki para yetişmiyor kolayla. Yani şimdi bir mesela şey yapacaksınız, küçük çaplı bir gemi, e, küçük çaplı gemiyi bir yirmi otuz bin lira yaptırıyorsunuz. Ama büyük çaplı bir e, işte e, diyelim otuz bin gross tonluk e, bir gemi sekiz yüz dokuz yüz bin liraya çıkıyor veya bir milyon liraya çıkıyor. Arada muazzam bir fark var.
Çok pahalı.
Ve devletin gücü bu tarz gemiler satın almaya müsait değil. Ancak ne zaman olacak? İşte İngiltere'ye ısmarlanan e, Sultan Osman gemisi.
Evet.
E, İngilizlerin vermediği gemi.
Evet, parasının ödenip ama bize verilmeyen iki gemi.
Büyük paralar harcandı. E, evet. Gemi. Ha, onun karşılığında işte Yavuz'u satın almış olduk mesela.
Hı hı.
Sözünü ettiğim gemiler bu tarz gemiler.
Anladım.
Büyük kruvazörler. E, işte iki yüz metre boyunda otuz bin gross tonluk e, devasa gemiler bunlar. E, bizde var mı? Yok tabii ki. Yani ikinci Abdülhamit de e, bunları satın almayı pek tercih de etmiyor.
Ya şimdi İngiltere'ye bakıyoruz, Rusya'ya bakıyoruz. Coğrafi konumlarına baktığımızda denizci milletler ve e, işte İngiltere'nin o bulunduğu yerden Akdeniz'e gelebilmesi için bir gemiye ihtiyacı var, güçlü gemiye ihtiyacı var. E, Rusya'nın da aynı şekilde sıcak denizlere inebilmesi için gemiye ihtiyacı var ve dolayısıyla İngiltere'de, Rusya'da hep tarihleri boyunca denizlerde nasıl ulaşım yapılabilir bunun peşinde koştular.
Tabii. Evet, özellikle de İngiltere tabii ki.
Yani kara ordularından çok, değil mi?
Tabii.
Yani bu denizciliğe tamamen.
Yani İngiltere tamamen bu, bu şekilde. Yani dolayısıyla donanması ona göre de son derece güçlü.
Yani bu konularda hep e, koşuşturdukları için gelişmelerini de o yönde yaptılar. Ulaşımlarını hep deniz yoluna yönelik yaptılar.
Heh, tabii. Şimdi bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan Savaşı var biliyorsun.
Hı hı.
Daha önce bunu da konuşmuştuk.
Evet, konuşmuştuk. E, takipçilerimiz onu da e, daha önceki videolarımdan aray- videolarımızdan arayıp bulabilirler.
Şimdi bu savaşta da zaten bir kara savaşıydı. Teselya, işte Dömeke Meydan Muharebesi. Yunanlılar perişan oldu tabii.
Evet.
Mesela bu savaşta donanma iş gördü mü? Görmedi. Ee, ve bin sekiz yüz doksan yedi yılından sonra donanma bu savaşta iş görmeyince e, o zaman yeni gemiler satın almak veya mevcutları gene düzenleyebiliriz düşüncesiyle bir atılım çabası daha var. E, dolayısıyla gene e, gerek kendi tersanelerimizde bir takım gemiler yapalım düşüncesiyle hareket ediliyor. E, ve diğer taraftan Amerika'ya Mecidiye, İngiltere'ye Hamidiye, İtalya'ya ise Drama kruvazörleri sipariş ediliyor.
Hı.
Şimdi bunlardan e, Hamidiye ve Mecidiye yapıldı geldi.
Evet.
Dolayısıyla Türk donanmasının önemli meşhur gemileri arasında yer aldılar. İtalyanlardan e, alınamadı çünkü yapamadılar. E, şimdi e, öyle olunca da e, işte bir çaba var. Donanmayı güçlendirme çabası var. E, ama buna yeteri kadar mali e, kaynak aktarmak e, çok da e, mümkün olmuyor.
Ve gemin olsa bile o, onun sürekli denizlerde dolaşması da aslında e, gene bir e, maliyet getiriyor.
Hı hı.
E, diğer taraftan biraz önce sözünü etmiş olduğum o teknik eleman meselesi de son derece önemli. Mesela ikinci. Abdülhamid'in e, bir serzenişi var bu yönde İngiltere'ye yönelik olarak. Çünkü e, bu ordunun modernleşmesi sürecinde e, kara ordusu için daha çok Alman subaylar gelip burada hizmet vermişlerdir.
Evet.
Donanmada da tam aksine İngilizler e, gelip hizmet veriyorlar. Mesela bin sekiz yüz doksan yılı da aslında işte e, o atılımların başlama çalışıldığı yıllar. Mesela dört tane uzman istemiş İngiltere'den. Deniz uzmanı. Diyor ki uzun bir süre önce İngiltere'den dört deniz eğitim subayı göndermesini rica etmiştim. Halen bekliyorum diyor.
Hala bekliyor.
Yani İngiltere'de bu konuda çok hevesli değil. Yani Osmanlı donanmasına eğitici, eğitici gönderelim de evet donanma güçlensin şeklinde çok hevesli değil.
Yardım etmek istemez yani.
Ee, ama işte Bahriye Mektebi var. Bahriye Mektebi'nden değerli subaylar e, yetişiyor. İşte onlar arasında Rauf Bey'in Balkan Savaşları'ndaki Hamidiye e, şeyi var. E, Hamidiye kahramanı olarak tanınmıştır zaten. Bir şeyde de ona ele alırız. E, şimdi mesela e, ikinci. Abdülhamid'in devraldığı e, şeyde donanmanın personeli, e, hizmetlisi, subayı, askeri e, vesaire derken e, oradaki e, toplam insan sayısı e, aşağı yukarı on beş bin civarında. Şimdi e, bu rakam aslında e, uzun sürede benzer şekilde kalıyor. Yani Sultan Abdülhamid'in padişahının ilk dönemlerinde de benzer şekilde. E, ama bin sekiz yüz doksan yediden sonra işte e, tekrardan donanmaya önem verme çabaları çerçevesinde hem yeni personel alınması, işte e, subay sayısının artması neticesinde e, bu yirmi bine kadar yaklaşıyor. Yani e, donanma personeli, e, o dönemdeki Osmanlı Devleti'nin donanma personeli yirmi bine kadar yaklaşıyor. Şimdi diğer taraftan da mesela Kızıldeniz'de, Basra Körfezi'nde Osmanlı gemileri dolaşıyorlar. Yani bir taraftan da böyle hiçbir şey yok şeklindeki düşünce de e, çok doğru değil.
Hiç kullanılmadı.
E, evet, e, o doğru değil bir kere. Sahil muhafaza gemileri var. Yani bunlar dolaşıyor. İşte Bahriye Mektebi'nin mesela şeyleri var. E, öğrencilerin e, staj yapmak üzere uygulamalar yaptıkları gemiler var.
Uygulamalar yapıyorlar.
E, yani dolayısıyla ha, yeteri kadar önem verildi mi? Hayır. E, ama ülkenin şartları da buna çok uygun muydu? E, evet, şartlar da uygun değildi. Yani bunu bilmek lazım yani.
Yani ben şöyle mi olacaktı? Yani e, bir savaş olacaktı ve Osmanlı'nın bu gemileri, yani donanma gidecekti, savaşı yenecekti, gelecekti. İşte o zaman donanma kullanıldı mı denecekti. Yani bunu mu söylemeye çalışıyorlar?
E, yani işte öyle bir ortam olsaydı belki bir haklılık kazanılabilir ama şimdi öyle bir ortam tabii ki oluşmadı. Heh, şimdi ikinci Abdülhamid'in hesabı da şu, şuydu aslında. E, Tabii doksan üç Harbi'nden sonra yalnız bırakıldığını görünce Osmanlı Devleti'nin sonrası için şu hesabı yapıyordu.
Evet.
Biz Ruslarla başa baş kaldığımız bir ortamda e, onları tek başımıza yenebilecek bir güce sahip olmamız lazım. Bunun da yolu kara ordusundan geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla kara ordusuna daha çok ağırlık verdi. E, hesabını hep buna göre yapmıştı. E, bu anlamda donanma ihmal edildi, yeteri kadar önem verilmedi veya mevcut mali imkanlar çerçevesinde ne yapılabiliyorsa o yapıldı. Ha şimdi bir soru işareti de şeyle ilgili var ya, yani işte e, donanma darbe yapar şeklinde. Şimdi e, ikinci Abdülhamit'te Bahriye Nazırı.
Ha, evet. Onu da istersen soruya dönüştürelim.
Hı.
Ee, söylenen şeylerden bir tanesi de ikinci Abdülhamid donanmayı kullanmıyor, güçlendirmiyor. Çünkü güçlendireceği donanma gelip ona bir darbe girişiminde bulunacak. Çünkü Abdülaziz'e böyle bir darbe gerçekleştiği için aynı şey de kendisine yapılacak diye donanmayı güçlendirmiyor şeklinde söylenti var.
E, evet.
Bunu cevaplayacağız şimdi.
Evet. E, şimdi e, burada eğer e, donanma bir darbeye karışacaksa e, buradaki birinci derecede fail donanma komutanı veya Bahriye Nazırı'nın olması lazım. Aynı Abdülaziz'e yapılan şeyde darbede mesela e, Kayserili Ahmet Paşa'ydı Bahriye Nazırı.
Hı hı.
E, şimdi Bahriye Nazırı kim? Hasan Hüseyin Paşa. bin sekiz yüz seksen ikiden bin dokuz yüz üçe kadar.
Çok uzun zaman.
Çok uzun bir dönem ve e, son derece güvendiği bir adam ikinci Abdülhamid ki zaten e, böyle stratejik yerlere güvenmediği adamları e, getirmez.
Demek ki güveniyor.
E, dolayısıyla şimdi e, Hasan Hüseyin Paşa olduğu sürece orada donanmadan pek bir şey gelmeyeceğini de aslında e, bilir.
Bu çürüyor o zaman bu soru. Evet. Hı hı.
E, bilir.
Çürüyor derken fikir çürüyor, donanma çürümüyor.
<laughs> E, evet.
<laughs>
Yani dolayısıyla şimdi e, işte ikinci Abdülhamid e, donanmayı Haliç'te çürüttü derken ele aldığımız bu hususların da dikkate alınması lazım.
Hı hı.
Yani bu hususlar hiç dikkate alınmadan donanmayı çürüttü diye kestirip atmak o kadar da gerçekçi bir yaklaşım olmuyor yani.
Çok yanlış. Evet. Ee, anlatacaklarım bu kadar.
Evet.
Ee, o zaman tekrar ben izleyicilerimiz adına teşekkür ediyorum. Ee, izleyicilerimizden gelen bir soruyu daha bir video şeklinde uzun uzun anlatmış olduk. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.